Yarım bıraktın ne yeğenim?
Yarım bıraktım.
Dostum Cemil'i uyutmamız lazım.
Yani insanımız.
Aynen aga. Cemil'i uyutmamız lazım da. Bugün aslında kahvaltıdan sonra uyumadı. Bugün uyuyabilir.
Yemekte de ayran vardı.
Aynen.
Oğlum işin tezat yanı biz de içtik ayranı.
Oğlum ben 3 bardak ayran içtim. Ve ben dün gece 4.30-5'te yattım, sabah 7'de kalktım.
Sanki.
Ben uyumam da. Cemil uyumaz diye korkuyorum.
Birader ben odada olduğum zaman uyuyorum. Ben de burada olursam uyumam. Ama odada olduğum zaman yapacak bir şey yok. O bilgisayarın başında film izliyor sabaha kadar amına koyayım. Bir şey yapıyor. Ben oturuyorum yatakta. Dün onu bekledim öyle.
Hiç uykusu gelen adamın.
Oğlum bir dakika, sen dün Tuğçe'yle konuşuyordun.
Benim uykum geliyor tek başıma odada film falan ne izleyince hemen.
Birader işte konuşurken uyuyakalmışım.
Uyuyakalmış. Ha ben biliyorum, malım biliyorum yani.
Telefon öyle açık kalmış.
Dün sana söylemiştim, hatırlıyor musun kardeşim? O salak dedim.
Sen uyuyakalınca Tuğçe nefesini mi dinliyor amına koyayım, kapatmıyor telefonu.
Evet, yemin ediyorum sana.
Küfür etmeyin. Küfür etme.
Ciddi diyorum ya.
Hayır bir dakika.
Küfür etme. Küfür etme de.
Ya.
Ama diyecek bir şey yok değil mi?
Harbiden diyorum.
Baştan, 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 baştan bir daha al.
Var da şimdi diyemiyorum. Var diyemiyorum. Neyi bir daha?
Orayı. Sen uyuyunca.
Babaannen ne yapacak?
<laughs>
Ya orayı alamadın değil mi kayda?
Hayır hayır, sen uyuyunca. Al oradan. Hadi gir şimdi.
O zaman konuş küfür edecektim ben bu adama.
<laughs> Yok kanka, gir oraya gir.
<laughs> Buna bak.
Kanka şimdi tek sorun ne?
Yusuf nerede? Cemil uyuması.
Yusuf'un uyumaması abi. <laughs>
Bir.
Evet.
Demek ki iki sorunumuz var.
Eşeğin sağlam kazığa bağlayacak dediler.
Yok. Bak şimdi işin garip tarafı bak şimdi.
Kardeşim ben uyumam. Ben aşağıda ama bak bugün.
Sağlam gaza şeyini bağlayacaksın.
Oğlum sen Tuğçe'yle konuşurken uyuyorsan her şekilde uyun.
Uyursun.
Yani şu telefon kulakta bir adam nasıl uyur?
Oğlum o biz konuşmuyoruz öyle. O öyle sesim nefesimi dinliyor.
Ya.
Anasının gözü. <laughs>
Ya nefesini nasıl dinliyor?
Kaç verir lan?
Normal sen yatıyorsun. Senin nefes aldığını o dinliyor mu?
Aynen öyle.
Duyuyor muymuş oradan?
Aynen uyurken öyle uyuyalım diyor. Hani bedava ya.
Duyuyor muymuş oradan?
Ha?
Duyuyor muymuş oradan?
Diyor öyle uyuyalım diyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Yat zıbar geber mi diyeyim?
Duyuyor muymuş onu diyorum yani.
Ha?
Sana diyorum ben nefesini duydum çok şey falan.
Hayır ya, alakası yok ya. Ya dün gece başka konuşurken biz uyuyorum.
Şimdi o zaman Yusuf'un uyumamasını, Cemil'in uyumasını nasıl sağlarız?
Şöyle sağlar, Tuğçe'yle konuşmayacaksın gerizekalı ki biz aradığımız zaman dıt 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 deyip meşgul çalmayacak, sen arayıp uyatacak, anladın mı?
Birader ben burada olayım. Aynen.
Bunu kastı mı kafana?
Ben dün gece Tuğçe'yle konuşmuyor olsaydım zaten daha erken uyurdum.
Biz seni uyatırdık ama yine.
Yok dayı.
Ben tamam bak.
Saatte bir ayıktırırdık kardeşim,
Birader bak.
Saatte bir mi?
yoksa uyu.
Ulan bunu 10 dakikada bir arama var ya. Ulaşamazsın buna.
Lan hayır, uyu, telefon çalınca uyanır ya.
Hayır ya, ben bu gece burada duracağım, uyumayacağım. Ben Cemil aşağıda olsam da olmasam da Cemil uyumuyor zaten.
Cemil de uyanır oğlum.
Bana uyumuyor Cemil.
Kardeşim Cemil sen burada durursan tüm bu sefer o filme sarar, Gerçi sarsın lan bırak.
Oo. Ben sana
Filme sarsın azı yorulur hem.
aynen öyle. Aynen öyle bak.
Yorulur biraz. O iki üç şey yapar.
Aynen öyle.
Duşa girerse ne olacak?
Oğlum o dün bana diyor ki dün sen bir ara odaya gelmişsin lan ben uyurken.
Girsin. Bir şey olmaz. Daha kötü uyur.
Geldim ya salak, telefonu kapattırdım sana.
Doğru ben diyor ki Cemil, Tunç geldi diyor, bilerek de uyumadım orada diyor. Hep diyor beni uyudu zannettim diyor. Ama hep diyor arkamdan sanki gelecekmiş gibi hissediyorum diyor.
O mu?
He, sabah onu diyor. Bilerek diyor uyur gibi yaptım diyor. Kafamı koydum dolabın oraya diyor. Hiç uyumadım Tunç gidene kadar diyor. Sen gittin kalktı arkandan kapıyı 3 kere kilitledi.
Sizin kapı üç kilit mi? Bizimkiler iki.
2 kilitli ne işte. 2 kere kilitledi, bir kere de kilitlemiyor yani öyle. Şimdi bakacağım 2 kilit, 3 kilitse ama.
Bak.
Hastayım, soğuk soğuk terliyorum bak.
Dayı bu çocuk çok o zaman önlemini alıyor yani.
Oluyor tabi ama sen ilk dönem aklına soktun çocuğun son günden o yaptın ya.
Ya
Çocuk dün diyor uyumadım bile uyur gibi yaptım diyor.
ya aga ya da hiç şey yapmasak Doğancan. Gidelim abi anlatalım Cemil. Tırsman lazım abi diyelim, tırsın yani.
Ama Cemile numara yapamaz. Cemile numarayı yapamaz.
Ya da hedef değiştirmemiz lazım mesela. Yani başka.
Kim var oğlum başka?
Böyle tırsam bir Tunç var aga uykuda.
Yok dostum ya bilinmeyen.
Tunç'a mı yapsak?
Tunç gayrı alıştı ki Tunç aynı Antepli gibi olur. O da der arkası.
He dün fena yapmış lan dedi.
He, Tunca olmaz o işte. Sen başka kim olur? Abu ben Burak abi çağır. Ben gidiyorum. Ne öyle?
Ne pese mi lan?
Yok ya pes değil de bir konuşak yarın ameliyat olacak da.
Aa.
Aa ne ameliyatı lan?
Söylemeyin bir şey.
Ne ameliyat ama?
Üç günü büyütüreceğim Yusuf.
Ne ameliyatı lan söylesene.
Hayır sen mi istedin?
Ne?
<laughs>
<laughs> Lafı yedi, lafı yedi ya.
Vallahi işte laf
Oğlum dur bak yüzümü elleme acıyor. Yüzümü elleme acıyor sakalları.
ya belinden dönmesin artık belinden.
Kıl dönmesi. Bok yedi o zaman bir hafta yatacak.
Neyse hadi. Geliyorum ben.
Oğlum benim buramda kıl dönmesi olacak diye korkuyorum ha.
Dayı sen niye beni kadar?